Oyun kuşunun tek adresi Birol Karalı kanalından herkese merhabalar. Yeni aboneler hoş geldiniz. Eski aboneler merhabalar. Şimdi buradaki kuşların hepsi oyunlu. Abiler öyle söyleyeyim. İçeride kendilerini gösterirler göstermezler bilmiyorum. Kuştur bu. Banyo verdim kuşlara. Maşallah maşallah. Kuşlar kanatları falan ıslak yani öyle söyleyeyim. Banyo verdim kuşlara. Bak bu da burada, o burada bile gösterdi. Neyse şuradan gidelim. Şekeriyi alalım elimize. Bismillah. Atamadım ki. Oğlum bu ince, çok inceden bir eser geçirmiş bu kuş ama fena oyunu. Tarihi eser gerdanlı bir şekeri. Bakın. Tarihi eser gerdanlı bir şekeri. Çok iyi oyundu abiler. Yani ben daha net, daha güzel takla attığını biliyorum kuşun. Stres yaptı şu an şimdi. O yüzden stres yaptı şu anda. O yüzden böyle yapıyor. İki. Anladınız siz onu. Bu ne lan? Fırtına ha. Kendini Trabzonspor zannediyorsun galiba. Ha mavi. Çok hızlı. Çok hızlı ve çok sert. Hızlı ve öfkeli arkadaşımız. Hızlı ve öfkeli. İyi oyunlu abiler. üç. Çok iyi oyunlu. Çok iyi oyunlu. Anladınız siz onu. Sen de çık maviş. Pişt. Hızlı ve öfkeli. Bunlar kendilerini Trabzonspor zannediyorlar. İyi oyunu abiler. İyi oyunu bastıramazsınız. Bastıramazsınız. Bakın söylüyorum. Söylüyorum, uyandırayım sizi. Yabani diye sakın kanatlarını bantlamadan dışarı atmayın. Bu kuşlar harbiden sakatmış. Abi ele de gelmiyorlar. Bismillah. O da çok iyi oyunlu. O da çok iyi oyunlu. Yordu bu kuşlar beni ya. O da çok iyi oyunlu. O da seviyor, gözlerinden belli. O da aşık. Abiler. Bu altısı, iki, dört, beş tanesi net oyunlu. Bitti mi? Bitmedi.
Şurada bir tane dumanlımız var. Yuva kızdırıyor bir tane. Altı. Oyun kuşlarını çıkartalım şuraya. Şurada bir tane sabunumuz var. Yedi. Bakın bu çıkarttıklarıma bir şey demiyorum. Yedi. Bilmiyorum çünkü. Bilmiyorum. Yedi. Şurada bir tane perçemlimiz var. Sekiz. Sekiz. Şş. Şurada bir tane mavimiz var. Dokuz. Efendime söyleyeyim. Gitmek isteyenler el kaldırsın. Gençler. Şurada çıtı pıtı bir tane çingene mavimiz var. Boru paça eski kuşlardan. Dişi. Kaç oldu? Bismillah. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz oldu. dokuz oldu. Gitmek isteyenler el kaldırsın. Şurada sinekli bir tane sabunumuz var. on oldu. Başka. Oyun kuşu. Bir tane de şurada var. Kulamız var. Aa, bu da oyunluymuş. Bu nereden geldi lan? on bir. on bir. Bakıyorum, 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 bakıyorum. Başka da yok abiler. Şunun kanatta sıkıntı var. Çok güzel bir dişi ama kanatta sıkıntı var. on bir. Sen gir içeri. Bir saniye bekleyin. Şu kapıyı düzelteyim. Kuşların üstüne düşecek. on bir dedik. Şu da hareketliydi. Hareketi çıktı lan. O da, onda da oyun var. Geç. O kuşumuz da çok iyi abiler. Ön perçem e, tüy sorunu yaşıyor kuş biraz bir tık. on bir tane kuş var. Kuşların çoğusu oyunlu abiler. on bir tane kuş var. Kuşların çoğusu oyunlu. Kaç lira diyelim bunlara? He? on bir tane. Çoğusu zıpkın gibi oyunlu. Hem de iyi oyunlu, sert oyunlu. Öyle söyleyeyim. Sert oyunlu. Bakın tipine bakın. Ejderha gibi. Kaç lira diyelim bunlara? Bunların hepsini abiler hızlı gitsin diye söylüyorum, bir buçuk lira. Vermezler. Bakın. Bu en son saldığım kuşlardandı galiba bu dumanlı da. Bak bu da oyunlu. Bu, çünkü o bu, burada duruyordu, buraya girmek istiyor kuş. Çoğusu oyunlu abi kuşların. Videoları beğenelim. Nokta dahi olsa yorum yapalım.
Her zaman dediğim gibi bu kuşların satılmasından çok daha önemli sizin beğenileriniz. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kuşlarımız abiler gerçekten güzel. Alamıyoruz, bulamıyoruz abiler. Öyle söyleyeyim ya, gerçek söylüyorum. Alamıyoruz, bulamıyoruz. Bir buçuk lira çok hızlı gitmesi lazım. Çok hızlı gitmesi lazım. Herkesin çarşısı pazar olsun. Herkes Allah'a emanet olsun.